Orta Doğu'dan defol! Katil İsrail, Orta Doğu'dan defol! Katil İsrail, Orta Doğu'dan defol!
Arkadaşlar orada kalsın, pankart burada kalsın.
Sayın Başkanım, yalnız ters ters ışık oldu.
Öyle mi? O tarafa mı geçelim? Ne yapalım?
O tarafta olursa çok güneş arkada oluyor. Ters.
Tamam arkadaşlar, bu tarafa geçelim.
Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Biz bugün buraya bin dokuz yüz altmış yedilerde denize döktüğümüz Amerikalılara bugün öfkeliyiz, nefret doluyuz. Bu yüzden konuşmamı uzatırsam hepinizden özür diliyorum. Ben sözü Erkan Başkanımıza veriyorum. Sesim gitti. Kusura bakmayın.
Sevgili arkadaşlar, değerli basın emekçileri, sesimizin ulaştığı bu ülkenin tüm onurlu insanları, dünyanın dört bir yanında yüreği barış için atan, barış için mücadele eden, din farkı, dil farkı, renk farkı, cinsiyet farkı, yönelim farkı gözetmeden barışı yaratmak için hayatını ortaya koyan tüm mücadele arkadaşlarımız, hepinizi Kürecik'ten sevgiyle, saygıyla, dayanışmayla selamlıyoruz. Değerli arkadaşlar, Kürecik'teyiz, üzülerek söylüyoruz, utanarak söylüyoruz. Bugün A B D emperyalizminin, katil Amerika Birleşik Devletleri'nin, katil İsrail'in yaşadığımız bölgeyi kan gölüne çevirmesine hizmet eden Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisindeki bir toprak parçasından sesleniyoruz. Biraz önce yoldaşımız söyledi. Şu gördüğünüz alan güya bağımsız bir ülke olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin toprakları. Güya Anadolu'nun ortasındayız. Ama bu ülkeyi yöneten işbirlikçi iktidarın işbirlikçiliğini tescil etmek için, Amerika Birleşik Devletleri'ne hizmette sınır yoktur demek için, bölge halklarına karşı yürüttüğünüz her operasyonda biz sizinle birlikteyiz demek için peşkeş çekilmiş ülke topraklarından sesleniyoruz. En sonda söyleyeceğimi başta söyleyeceğim. Bir avuç toprak parçasının üstüne bile Amerikan postallarının, elleri kanlı Amerikan askerlerinin postallarının basmasına tahammülümüz yoktur, sabrımız yoktur, rızamız yoktur, kabulümüz yoktur arkadaşlar.
Katil A B D ülkemizden defol! Katil A B D ülkemizden defol! Katil A B D ülkemizden defol!
Arkadaşlar geçen gün İncirlik'teydik. Aynı şeyi orada da söyledim. Bu ülkede Amerika Birleşik Devletleri'nin insafına, denetimine terk edilmiş ülke toprakları olduğunu hepimizin bir kez daha hatırlaması gereken günlerden geçiyoruz. Bakın aylardır, aylardır bir taraftan bu ülkeyi yönetenler sözde Filistin'de öldürülen çocuklar için gözyaşları döküyor. Sözde Filistin davası için timsah gözyaşları döküyor. Ama öbür taraftan Orta Doğu'yu kan gölüne çeviren, Suriye'yi parçalayan, Lübnan'ı darmadağın eden, Filistin'i taş üstünde taş bırakmayacak halde yıkıma uğratan ve en son İran'a bombalar yağdıran İsrail'le işbirliği yapan bir iktidar tarafından yönetiliyoruz. Ve bu iktidar bu işbirliğinin görülmemesi için İncirlik gerçeğini bize unutturmak istiyor. Kürecik radar üssünü bize unutturmak istiyor. Yani bu ülke topraklarından yapılan faaliyetlerle Orta Doğu'da el kadar bebeklerin hayatını kaybettiğini, çoluk çocuk, yaşlı, kadın, genç demeden herkesin katledilmesine ortak olduklarını bu ülke halkının bilmesini istemiyor. İşte biz bugün burada bu gerçeği herkese göstermek için, bir kez daha göstermek için ve bu gerçeği kabul etmediğimizi, bu gerçeği değiştirmek için mücadeleye devam edeceğimizi burada doğrudan onların yüzlerine baka baka haykırmak için geldik. Değerli arkadaşlar, buraya gelen sayıları çok sınırlı devrimcilerin, yurtseverlerin, sosyalistlerin, komünistlerin karşısına işte gördüğünüz bu barikatlar diziliyor. Neyi koruyorlar?
Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'yu kan gölüne çeviren siyasetine, o silahlanmasına, o saldırılarına lojistik destek veren bir üssü koruyorlar. Neyi koruyorlar? Orta Doğu'da Amerika Birleşik Devletleri'nin istediği boruyu öttürmesini koruyorlar. Neyi koruyorlar? İsrail'in, Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğiyle katil İsrail'in bütün bölgeyi kendisi için dikensiz gül bahçesine çevireceği saldırıları, insanlık dışı, hukuk dışı saldırıları korumak için karşımıza barikatlar çıkartıyorlar. Bu ülkenin insanları, biz inanıyoruz, biz biliyoruz, onurlu insanları, bu ülkenin emeğiyle, alın teriyle yaşayan onurlu insanları bizim ülkemizin yönetimi ne yapıyor olursa olsun, bizim ülkemizden İsrail'le işbirlikçiliğin çıkmayacağını söylemek için buradayız. Bizim ülkemizden A B D'nin katliamcı politikalarının yanında duran insanlar çıkmayacağını söylemek için buradayız. Varsa Amerika Birleşik Devletleri adına Adalet ve Kalkınma Partisi dedikleri bir Truva atının içine gizlenerek Türkiye'de kendi kanlı politikalarını sürdürmek için fırsat bulduğunu düşünsün. Biz bundan elli sene önce, altmış sene önce nasıl bu emperyalistlere karşı dimdik durduysak, nasıl onları bu topraklardan söküp attıysak, nasıl onları denize döktüysek, nasıl bütün dünyaya emperyalizme karşı mücadelenin nasıl verilmesi gerektiğini gösterdiysek, bugün de emin olsunlar aynı inançla, aynı inatla, aynı kararlılıkla bu mücadeleyi sürdüreceğimizi söylemek için buradayız. Amerika Birleşik Devletleri bu ülkede sürdürdüğü kanlı faaliyetlerini bazen NATO kılıfının içine sokuyor. Bize diyorlar ki NATO aslında bir savunma örgütüymüş. Kardeşler, yurttaşlar yalan söylüyorlar. NATO, Amerika Birleşik Devletleri'nin tüm dünyaya dönük saldırılarının kılıfı olsun diye kurulan bir saldırı örgütüdür. NATO dünyanın her yerinde emekçilere, halklara, yoksullara düşmanlık üreten bir saldırı örgütüdür. NATO bir savunma örgütü olsaydı, onların söylediği gibi bir savunma örgütü olsaydı bin dokuz yüz doksanlarda artık Sovyetler Birliği tehdidi onlara göre ortadan kalktıktan sonra NATO'nun da kendisinin ortadan kalkması gerekirdi. Ama ne oldu? Yıllarca Sovyet tehdidi var, bizim Türkiye'de üslere ihtiyacımız var diyerek bu ülke halkını kandırdılar. Bu ülkedeki işbirlikçi iktidarları o koltuklarda tutarak bu ülkede sözde Sovyetler Birliği tehdidine karşı bu üsleri kurmadılar mı? Bugün Sovyetler Birliği yok. NATO genişlemeye, NATO büyümeye, NATO yaşamaya, NATO saldırmaya, NATO Öldürmeye devam ediyor değerli arkadaşlar. O yüzden Amerika Birleşik Devletleri'nin kılıfı, Amerika Birleşik Devletleri'nin günahlarının üzerini örtmek için sözde savunma örgütü diye pazarladığı NATO'yu da bu topraklarda istemediğimizi açık açık söylüyoruz. NATO defol diyoruz. Bu memleket bizim diyoruz. Değerli arkadaşlar, buradan açıkça ilan ediyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi Amerika Birleşik Devletleri'nin Truva atıdır. Tarihteki o hikaye gibi. Truva atının içine yerleşmiş Amerika Birleşik Devletleri bu ülkede istediğini yapıyor. Buradan Amerikalılara sesleniyoruz. Öyle Truva atlarının arkasına saklanmayın. Varsa cesaretiniz gelin çıkın karşımıza. Varsa cesaretiniz çıkın karşımıza. Saklanmışsınız buralara. Sözde barış adı altında, sözde özgürlük adı altında bölgemizi bütün emekçiler için, bölgemizdeki bütün halklar için cehenneme çeviren politikalar uyguluyorsunuz. Buna asla ama asla izin vermeyeceğimizi bilmeleri lazım. Evet, Tayyip Erdoğan'la el sıkışmış olabilirsiniz. O el sıkışmadan iki tarafta mutlu olmuş olabilir. İki tarafta gülüyor olabilir. Ama biz Trump'ın ellerindeki kanı görüyoruz. O fotoğrafta Trump'ın ellerindeki kanı görüyoruz. Türkiye'den istediklerini almanın verdiği mutluluğu da görüyoruz ve söz veriyoruz. O mutluluğu Trump'ın da kursağında bırakacağız. O mutluluğu Tayyip Erdoğan'ın da kursağında bırakacağız. Bu ülke bağımsız ve özgür bir ülke olacak. Biz bu ülkede yaşayan tüm yurttaşlar Orta Doğu'daki bütün halklarla beraber barış ve kardeşlik içerisinde yaşayacağız. Ve barış ve kardeşlik içerisinde yaşamanın ilk şartının emperyalistleri bu topraklardan def etmek olduğunu biliyoruz. Buradan tüm Türkiye'li emekçilere, tüm yurttaşlarımıza seslenmek istiyorum. Bakın hepimizin evine giren ekmek küçülüyor. Hepimizin yarınlara dair kaygıları artıyor. Hepimiz çocuklarımızın geleceğine her gün daha büyük bir korkuyla sarılıyoruz. Bu ülkede insan gibi yaşamak için daha ne yapmalıyız diye düşünüyoruz. Sabah güneş doğmadan evden çıkan kardeşim, sabah güneş doğmadan çıkıp güneş battıktan sonra evine dönen işçi kardeşim, köylü kardeşim, emekçiler, sizin o emeğinizin karşılığıyla oluşturduğunuz devlet bütçesi var ya, hazine var ya, geçen hafta Lahey'de yapılan anlaşmada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yöneten bu siyasi iktidar ve onun temsilcisi Trump'la o fotoğrafı çektirebilmek için, Trump'tan istediği siyasi desteği alabilmek için söz verdi.
Dedi ki ben Türkiye'de gayri safi yurt içi hasılanın yüzde beşini bundan sonra silahlanmaya ayıracağım. Her gün silahlanmaya ayırdığım para artacak ve hedefim bunu yüzde beşe çıkartmak dedi. Değerli arkadaşlar, bu ülkede eğitime ayrılan pay yüzde iki buçuk, sağlığa ayrılan pay yüzde bir buçuk ama sadece Trump emir verdi diye, sadece Amerika Birleşik Devletleri öyle istedi diye bizim gayri safi yurt içi hasılamızın yüzde beşi silahlanmaya gidecek. Bakın beş kuruş, beş kuruş zam yapmamak için kırk tane takla atan bu A K P iktidarı bir anda gayri safi hasılanın yüzde beşini silahlanmaya, savaş politikalarını ayırmaya kabul etti. E kardeşim hani para yoktu? Hani emekliye verecek paran yoktu? Hani asgari ücretliye verecek paran yoktu? Hani kamu işçisine zam yapamıyordun? Hani memurların zammını istediğin gibi gerçekleştiremiyordun? Hani bu ülkede yoksulluk vardı, kriz vardı, o yüzden bunları hayata geçiremiyordun? Utanmıyor musun? Emeklinin yüzüne bakarken utanmıyor musun? Asgari ücretlinin yüzüne bakarken utanmıyor musun? Memurların yüzüne bakarken utanmıyor musun? Bu ülkenin vatandaşını aç bırakırken utanmıyor musun? Yüzde beşi Trump'a veriyorsun. Ve neyin karşılığında kardeşler? Neyin karşılığında? İsrail'in Filistin'i bombalamasını A B D sonsuza kadar desteklesin istiyorlar. Buradan öyle bir iktidarla karşı karşıyayız ki, şu fotoğraf var ya arkadaşlar, şu fotoğraf. Bu fotoğraf bu ülkeyi nasıl bir yalan iktidarının yönettiğinin fotoğrafıdır. Bu fotoğraf bu ülkeyi nasıl bir işbirlikçi iktidarın yönettiğinin fotoğrafıdır. Bu fotoğraf Türkiye'yi nasıl İsrail dostu bir iktidarın yönettiğinin fotoğrafıdır. Bu fotoğraf Amerikan işbirlikçiliğinin fotoğrafıdır. Ve işte biz bu fotoğrafı değiştirmek için buraya geldik. Biz şunu söylüyoruz değerli arkadaşlar. Siz bir taraftan Filistin için ağlarken bir taraftan gemileriniz tıkır tıkır İsrail'e ticaret yapmaya devam ediyordu. Bunu Dışişleri Bakanınız da söyledi. Bunu A K P Genel Başkan Yardımcısı da söyledi. Üstelik öyle utanmazca söyledi ki. Eyvallah İsrail soykırım yapıyor ama biz bir veriyorsak altı alıyoruz İsrail'den dedi arkadaşlar. Yani bir verip altı alıyorsak soykırımı da görmezden gelebiliriz dedi. İşte bütün bu gerçeklerin Türkiye emekçileri tarafından, Türkiye halkları tarafından bilinmesi için tam da bu işbirlikçiliğin fotoğrafının çekilebileceği yerden Türkiye emekçilerine seslenmek istedik. Değerli yurttaşlar, biz bunu hak etmiyoruz. Bu ülkenin onurlu insanları bunu hak etmiyor. Bu ülkenin yiğit insanları, bu ülkenin güzel insanları bu fotoğrafı hak etmiyoruz biz. Bizim güzel ülkemiz komşu halkların katledilmesine göz yummayı bırakın, ortak olacak bir siyasi iktidarı asla kabul etmiyor. O yüzden Görev bir kez daha Türkiye emekçilerine, Türkiye yoksullarına, Türkiye halklarına düşüyor. Madem bu ülkeyi yöneten iktidar Amerika Birleşik Devletleri ile dost oluyor, biz de dünyanın bütün ezilen halklarıyla dost olacağız. Madem bu iktidar İsrail'in soykırımcı politikalarına rağmen askeri, siyasi, ticari anlaşmalarını iptal etmeye cesaret edemiyor, biz her yerde, sesimizin ulaştığı her yerde daha fazla Filistin halkına sahip çıkacağız. Ve biz şunu bileceğiz. Bu ülkenin özgür olabilmesi için emperyalizme karşı mücadele vermemiz lazım. Bizim bölgemizde barışın egemen olması için hep birlikte emperyalizme karşı, Amerika'sına karşı, NATO'suna karşı birlikte mücadele etmemiz gerekecek. Biz dünyada barışı sağlamak için aramızdaki tüm ayrımları bir kenara bırakarak dünyanın bütün halkları, bütün emekçileri alın terinin kardeşliğini, alın terinin kardeşliğini bu dünyaya egemen kılmak zorundayız. Ve bilelim ki biz dünyada barışı sağladığımızda, biz dünyada emperyalizmi yenilgiye uğrattığımızda o emperyalizmin işbirlikçi iktidarları da bu ülkede ayakta kalamayacaklar. İsrail'in arkasında durmadığı bir A K P Türkiye'yi yönetemez. Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğini almayan bir Tayyip Erdoğan o Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturamaz. Biz hem işbirlikçilerine karşı hem ağababalarına karşı bağımsızlık mücadelesini, demokrasi mücadelesini, sosyalizm mücadelesini hep beraber büyüteceğimizi bir de burada Amerikan askerlerine karşı haykırmak için Kürecik'teyiz. Kürecik'ten ezilen dünyanın tüm halklarına selam olsun. Dünyanın dört bir yanında barış için, özgürlük için sesini birleştiren tüm halklara selam olsun. Filistin'de katil İsrail'in tankına, topuna, silahına karşı yüreğini eline alarak direnen gencecik kardeşlerimize, Filistin'in yiğitlerine bin selam olsun. Kahrolsun emperyalizm, kahrolsun NATO.